Merhaba merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Yine Xbox Store'da konsol oyunlarında indirimlere devam ediyoruz. yedi Ekim demiyorum, on dört Ekim. on dört Ekim'e kadar sürecek. Tabii ki I D at Xbox en çok puan alan oyunlar indirimi. yüzde yetmişlik bir indirime sahip. İndirimin adı bizim için önemli mi? Değil. Oyunlar önemli. Tabii ki hangi oyun hangi indirimde, benim listemde mi? Bakalım diyeceğiz. Hadi bakalım, abone değilsen abone olursan tadından yenmez. İlk olarak Hades karşılıyor bizi. E, güzel boss fightlarıyla, güzel bir hikaye anlatımıyla, dünyasıyla gerçekten çok sevilen oyunlardan biridir. Hiç oynamamış biri bile başladığı zamanda da bırakılmıyor. Yani bırakan çok kolay bırakmıyor oyunu. O yüzden oynanabilirlik ve de atmosfer açısından da bu keyifli oyunlar bu tarz sevenler için de yüzde ellilik bir indirime girmiş, seksen dokuz lira. Tomb Raider e, tabii ki bir iki üç Remastered versiyonu, e, üçlü paket halinde yüzde ellilik bir indirime girmiş, iki yüz yirmi yedi lira. Survivor oyunlarını sevenler, hayatta kalma oyunlarını sevenler için de e, bu tarz bir oyun var. Onu da zaten benden daha iyi biliyorsunuz. Ben bu tarz oyunları hiç e, tabii deneyimlemedim. Bunun bir de ilk oyunum vardı. Bir tane daha oyunu vardı. yüzde ellilik bir indirime girmiş. Sonrasında bir dedektif oyunumuz var. E, bu dedektif oyunları repliklerin, diyalogların fazla olduğu bir e, araştırma, olay çözme. Ancak oynanış süresi de baya fazla diyebiliyorum bu oyun için. yüzde yetmişlik bir indirimi var. yüz on sekiz liraya kadar düşmüş. Sniper Elite beş nişancılık oyunu sevenler için. Şimdi burada listeyi hızlı bir şekilde geçiyorum. Aklıma takılanları, daha doğrusu bir şeyler söylemem gerekenleri söyleyeceğim. Mesela Sherlock Holmes oyunları için güzel bir paket diyebilirim bu. Ee, tabii ki şöyle kendi içerisinde de sürümleri var. Firmanın farklı oyunu da var. Evet, mutlak çıkarım paketi şeklinde şu anda yüzde tabii ki yüzdesi yüzde doksanlık bir indirime sahip, bin yedi yüz liradan yüz yetmiş liraya kadar düşmüş. Gayet iyi bir indirim. Eğer ki düşünen dostlar varsa da ya iyi. Sherlock Holmes'u düşünen dostlar varsa ama Sinking City, Sinking City bu oyun bende var. Bu da Türkçe bu arada bu oyun. Ama şu e, Sherlock Holmes oyunlarını bilmiyorum Türkçe mi değil mi. Tam set halinde böyle firmanın bütün oyunları tercih edersen de yüz yetmiş lira. Evet, hızlı bir şekilde geçtim. Evet evet. Yani bunlarda ilgim hiç yok dostlar. İlgisi olanlar için de genelde bağımsız oyunlar da var listede. Ee, Enis Kirazoğlu'nun oyunu var. yetmiş dört liraya kadar düşmüş. Sonrasında geçiyorum. Burada bir anime oyunu var. Aynen, bir anime oyunu var. on üç liraya kadar düşmüş. Bak, bu tarz oyunları da seviyorum. Bakalım nasıl bir oyun bu? Yani tabii incelemek lazım. Ekran görüntüleriyle olmuyor. Bir gameplay izlemek lazım. Aslında bu tarz oyunları da kaçırmamak lazım.
Evet, yani arcade var. Ee, olabildiğince daha çok dediğim gibi ba- bağımsız oyunların olduğu bir indirim. En çok puan alan oyunlar diye geçiyor. Evet, mesela şey var. Simülasyon oyunu istersen ahır avcıları var. Artı bir de kazı ile alakalı define avcıları şeklinde bir paket var. Bu paket kısmında kırk yedi lira iki oyun mesela kırk yedi liraya kadar düşmüş. Bu da olabilir. Evet. Mesela bu da <clears throat> bu da bir büyücüyle alakalı bir şeydi. Demosunu oynamıştım ben bunun. Ee, güzeldi ama yani tutmadı. Şu anda otuz üç liraya kadar da düşmüş. Demosunu oynamıştım. Yani o yüzden ilk bakışta atmıştım. Satın alınır mı alınmaz mı iyice bakın dostlarım derim. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Çok eski oyunlardan Aa, BloodRayne iki. Vay vay, nereden nereye? Evet. Sonrasında Blade Darkness var. Bu da çok eski bir oyundur. on dört liraya kadar düşmüş. otuz dokuz liraya kadar düşmüş. Güzel oyunlar var dostlar. Bunları kaçırmayın. Simülasyon oyunları var. Tabii bilgim olmayan oyunlar da var. O yüzden bir şey diyemiyorum. Liste sizde. Dedik dedik edin. Satranç oyunu. Bu oyun bende var. Satranç oyununu severim. Oynamayı da severim. Keyifli oluyor. Online olarak da oynayabiliyorsun. Farklı birileriyle de e, oynayabiliyorsun. <clears throat> Hızlı bir şekilde geçiyorum. Aklıma gelen, takılan oyunlar varsa. Yani Deliver Us the Moon var. İlk oyun sanırım bu. on yedi liraya kadar düşmüş. Güzel indirim. yüzde yetmiş beşlik bir indirime sahip. Evet, yani burası, bu listede gerçekten güzel. Yani araştırmak lazım. Elderand. Elderand. Yani hiç bilgim yok ya. Ya bir şey de söyleyemiyorum. Listeyi en azından sizler görün. Bak, bu oyun vardı bende. Bu keyifli bir oyun. Bunu önerebilirim. Bu da baya baya şeydi yani, uçuyordun. Uzay gemisi gibi yönlendiriyorsun. Başka bir amacı yoktu. Exo One. Hmm, yani bir liste güzel. Buradan güzel oyunlar çıkar. Tabii de fiyat olarak da bayağı uygun fiyattalar. <coughs> Araştırmanız lazım. Mesela bu yeni bir oyun. Indika. Bu da e, hikaye tabanlı bir oyun. Dini görüşlerin acı gerçeklerle çakıştığı yirminci yüzyılın başındaki alternatif Rusya'da geçen bu hikaye odaklı üçüncü şahıs oyununu oyna. iki yüz doksan beş liraya kadar düşmüş. Evet. Gerçekten farklı bir oyun. Ve de korku teması da var sanırım. Evet.
Ya şey ama yani güzel notlar almış. Güzel notlar almış. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Yani hiç bilgim yok. Lake, Göl. Bu oyun da güzel mesela. Türkçe bir oyundur. Yani deneyimlemek istersen de keyifli. Küçük bir kasabaya aslında gelen, babasının rahatsızlığından dolayı bir hafta ya da on günlüğüne gelip babasının yerine postanede çalışmaya çalış başlayan birinin hayatı, bir kadının e, hikayesi. Bu güzeldi. Game Pass üzerinden oynamıştım. Bunu önerebilirim. Hızlı bir şekilde geçtim. Limbo. Bu da güzel. Sonrasında tabii ki Lost Ember var. Bunu da oynadım. Hikaye tabanlı güzel bir oyun. Burada da baya baya bir görsel şölen diyebilirim. Bu oyun da güzeldi ya. Hatırlıyorum. Tam listesi de var. O dönem tabii ki biraz şeye geldi, aceleye geldi. Düzgün de oynayamadık. Ama seri yaptım yani. Hızlı bir şekilde geçtim. Tabii ki bu Game Pass üzerinde bu oyunların hastası çok. Tercih ederseniz de bu tarz oyunlar da var. Yeni sen yeni nesil sürüm var. Xbox sürüm var. Mortal Shell var. Souls-like oyun var. yirmi bir liraya. Bu oyunu çok sevmediler. Onu da söylemek lazım. Mortal Shell. Tabii ki bu da Souls-like vari bir oyun. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Yani bunlar neden gelmedi? Evet. Omno. Bunu da oynamıştık. Bağımsız oyunlardan biri. yüzde seksen beşlik indirime girmiş. Bunu önerebilirim. Bu da güzel. Ya burada genelde dediğim gibi bağımsız oyunlar, küçük çaplı oyunlar, keyifli oyunlar var. Çerezlik oyunlar. Bunları değerlendirebilirsiniz. Pinball var. Tabii bu tarz oyunlar da var. Tabii benim çok yabancı olduğum bir liste. Onu da söylemem lazım. Güzel ama. Yani güzel oyunlar var. Arada tabii ayıklamak lazım bunları. Hızlı bir şekilde geçiyorum. The Expanse var. Bu da tabii ki bir dizi dizi serisi olan e, bir oyun. Mesela bunun dizisi de var. Tabii interaktif, verdiğin kararlarla birlikte de sonu değiştirebildiğin güzel bir oyun. Oynamıştım. Değerlendiririm derim bunları. Bu fiyata da <clears throat> oynanır yani. Filmvari interaktif oyun arayanlar için güzel bir tercih. The First Tree, bunu da oynamıştım. altı lira yetmiş sekiz kuruş. Yani tilkinin başından geçen gerçekten keyifli bir hikayesi var. yüzde seksenlik bir indirime girmiş. Yani güzel oyunlar var dostlar. Yani tabii değerlendirmek lazım. Bakın yani şu oyunu da hatır-, hatırlıyorum ama Bu bir şey oluyordu. Deprem olayı vardı. Öyle deprem olduğu zaman da da şey mi? Yok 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 yok. Karıştırdım. Tamam. Videodaki gibi. Ee, baya keyifliydi bu da. Evet. Last Fethi. Evet. Den den den. Hızlı bir şekilde listeye de bakalım. Sizlerin de beğendiği oyun olursa da sizler de değerlendirirsiniz. Evet. Bak bu oyunda zaman, bayağı seveni var bunda. Ultimate Edition. yirmi beş liraya kadar düşmüş. Evet dostlar. Dediğim gibi bir başka daha indirim var. on dört Ekim'e kadar. Oyunları didik didik edin. İndirimler her daim devam ediyor. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin. Oyunlarda görüşmek üzere. Bu arada hastayım. Kusura bakmayın sesimden dolayı. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Haydi bakalım.